Bu Allah Azze ve Celle'nin senelerinde veyahut da senelerin içerisinde, aylarında veyahut da haftanın içerisinde günlerinde mahiyet anlamıyla değerlendirdiğimizde hiçbir senenin hiçbir seneden, hiçbir ayın hiçbir aydan, hiçbir günün hiçbir günden üstünlüğü yoktur Allah Azze ve Celle katında. Ancak Allah'ın kulları yönüyle değerlendirdiğimizde biz kulları açısından bazı faziletler var. Yani işte şimdi anlattığım Kadir Gecesi gibi veyahut da işte bayram geceleri gibi veyahut da işte zayıf da olsa Berat gecesinde gecesini ibadetle, gündüzünü oruçla geçiren Kep kabilesinin koyunlarının, develerinin sırtlarındaki tüyler kadar sevap kazanır diyor. Bu rivayete bazıları zayıf demiş. Fark etmez, bu zayıf da olsa uygulanır bu ameller. Ancak toplumun yapmış olduğu bidatlar tabii ki Müslümanların arasında asla olmaz, olmamalı zaten. Şimdi adam, geçen bu şeyde gördüm YouTube'da, ya işte tarif ediyor. Ya Rabbi niyet ettim senin rızan için Kadir Gecesi namazı kılmaya. Yani büyük bir bidattır bu. Veyahut da işte Berat gecesinde kılınan yüz rekatlık namaz var. Veya işte mevlittir, ölünün arkasından kırk Yasin'dir, efendim burnu düştü, kulağı düştü vesaire bir sürü uyduruk bilgiler var. Müslüman ibadetini, ibadetini alacak olduğu, efendim ilmi olarak değerlendirecek olduğu yollar bellidir. Kur'an'dır, sünnettir, sahabenin içtihatları, görüşleridir, müçtehitlerin görüşleridir. Bundan, bunun haricinde nereden gelirse gelsin Müslüman reddetmesi lazım, kabul etmemesi lazım. Onun için bidat ve hurafelerden uzak, İsrailiyattan, hikayelerden, İslam'a uymayan, Kur'an'a, sünnete uymayan hikayelerden uzak bir şekilde ibadetlerimizi yapmaya devam edeceğiz. Şimdi diyorlar ki bize, yahu adam namaz kılıyor, kötü bir şey mi yapıyor? E o zaman Allah Azze ve Celle beş vakit demiş, on kıl, zamanın mı yok? Yüz rekat namaz kılmaya vakit ayırıyorsun. O zaman beş vakit namazı altı, altı vakit yap. Öğle namazı on rekat demiş, yirmi rekat yap. Mantık bunu gerektirir değil mi? Madem öyle her gün çoğalt o zaman. Sade Berat gecesinde niye yüz rekat kılıyor? Haftada bir kıl. Ya bunu da desek onu da kabul eder ha, eksiğimiz der. Şimdi bunu da <laughs> yanlış ifade etmiş olmayalım da bazıları der ha doğru söylüyor ya, bunu da yapmamız lazım diyebilir yani, Allah korusun. Onun için İslam'ın bize vermiş olduğu bilgi olarak bize gelen şeyin üzerine bir şey koyamayız. Eksiltemeyiz de, üzerine de koyamayız, eksiltemeyiz de. Miraç gecesi kutluyor mesela. Miraç gecesi. Miraç, Miraç hadisesini inkar etmiyoruz. Kur'an'da ve sünnette, müçtehitlerin içtihatlarında, harekette biz, biz yok saymıyoruz, inkar etmiyoruz. Bir, yani içinde o, o Miraç gecesiyle ilgili işlenen cürümleri, işlenen bidatları eleştiriyoruz. Ya diyoruz ki kardeşim, Allah'ın Resulü Muhammed Aleyhisselam Miraç'a çıktı geldi.
Ertesi sene Miraç'a çıktığı güne denk geldiği zaman kendi kutlamadı. Hadi diyelim ki kendisi kutlaması abes olur. Muhammed Aleyhisselam ahirete göç ettikten sonra üç yaşından beri ölene kadar bu davada Muhammed Aleyhisselam'a yarenlik yapan, Muhammed Aleyhisselam'a arkadaşlık yapan Ebu Bekir radıyallahu anh bu geceyi kutlamadı. Sen Ebu Bekir'den daha mı çok değer veriyorsun bu İslam'a? Mevlid kandili, mevlid kutlamaları. Kur'an'da yok, sünnette yok, içtihatta yok, sahabe görüşlerinde yok. E şimdi diyorlar ki ya işte Osmanlı'nın bilmem ne döneminde çıkmış. Bana ne bilmem ne Osmanlı'da çıkmış ya arkadaş. Benim ilgi alanım, benim örnek alacağım kavramlar, efendim kişiler, kitaplar, ilimler bellidir. Niye bu en son bunları izah ettim? Müslümanlar Allah'ı birleyen, Allah'ın tevhidine iman etmiş, La ilahe illallah sözünü söylemiş, Allah'tan başka kanun koyucuları reddedecek, sadece Rab ve ilah olarak Allah'ı bilecek, ibadetlerinde hiçbir bid'ayı, hurafeyi, İsrailiyatı gündeme getirmeden Allah'a kulluk yapacak. Rabbim ibadetlerimizi samimi, ihlaslı bir şekilde hiçbir bid'aya, hiçbir hurafeye e, bulaştırmadan kabul etsin. Bizleri bütün bizden önceki ölmüş olan müminlerle beraber kabirde azap çektirmesin ve kıyamet günü günahlarımızı, e, sevaplarımızı ağır olarak, mizanda ağır olarak değerlendirsin ve bizi cennetine koysun, cennetine alsın. Allah Azze ve Celle bütün müminleri tağutların şerlerinden, zalimlerin, azgınların şerlerinden muhafaza eylesin. Bizleri iman üzere ölmeyi, son nefesimizi iman üzere vermeyi nasip etsin. Çocuk çoluğumuzu ve bütün ümmeti Muhammed'i Kur'an'ı gerçek yönüyle hayatlarımıza tatbik etmeyi nasip eylesin. Elhamdülillahi Rabbil alemin vel agibetu lil muttakin ve la udvane illa alel zalimin. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.